Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Şu aralar maalesef <laughs> sadece mutfaktan sizlere videolar çekebiliyorum, videolar atabiliyorum. Evin içi çok dolu arkadaşlar. Her oda dolu, hiçbir yere gidemiyorsunuz. Dışarısı çok soğuk ve bugün bir de buna rüzgar eklendi. Dışarıyı anlatamam size. Yani ağaçlar falan o kadar şey ki bizim şaluziler aşağıda. Onlar bile cama vurup vurup duruyor. Yani inanılmaz bir rüzgar var dışarıda. Dışarıda olan herkese Allah yardım etsin. Gerçekten bugün hava çok fena. Bugün sabahtan beri arkadaşlar Mehmet Ali'nin bugün berberde randevusu vardı. Ben de bunu fırsat bildim ve birazcık evde temizlik yaptım. Makinalarımı temizledim arkadaşlar. Bulaşık makinam, çamaşır makinam, fırınımın ortadaki aspiratörü, ondan sonra airfryer'ım, kahve makinamız, yani böyle elektrikli, temizlenebilecek ne varsa, kurutma makinem, hepsini temizledim. Yani şu bir haftadır sürekli aklımdaydı çünkü hepsi de böyle sürekli kullanımdalar. O yüzden dedim bugün böyle değerlendireyim. Hazır Mehmet Ali de evde yokken. Şu anda bugün Kayseri yağlaması yapacağım arkadaşlar. Bugün Regaib Kandili. Hepinizin Regaib Kandili mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ben de bugün akşam iftar için dedim Kayseri yağlaması yapayım. Ne zamandır da aklımdaydı. Hem bana da bir uğraş olsun dedim. Sabahtan beri çocuklarla bir o odada bir bu odada oynadık oynadık durduk. Şimdi dedim birazcık da kendime vakit ayırayım. Biraz mutfağa kapanayım. En azından hem sizlere video çekmiş olayım hem de akşam yemeğini aradan çıkartayım diye düşündüm arkadaşlar. Kıymamı çıkarttım. Kıymam çözüldü. Hamurum yoğruluyor. Ondan sonra o yoğrulduktan sonra hamurda maalesef biraz sıkıntı oldu. 1,5 kilodan yoğuruyorum ben şimdi. Ha, dedim o artanını da buzluğa koyayım lavaşlarımın. Ama suyunu fazla koymuşum. Şu an yoğur babam yoğur. Hamur fazlalaştı da fazlalaştı. Bakalım ne yapacağız. <laughs> Muhtemelen yarısını buzluğa atacak gibi gözüküyorum ben onun. Eğer bugün yetiştiremezsem. Yani eğer yetiştirebilirsem iftara kadar, yani evde hemen hazırlayıp şey yapabilirsem annemlere götürmeyi düşünüyorum. Orada hep beraber iftar edelim diye düşündük. Yani şimdilik mutfakta durumlar böyle. İnşallah sizlere de göstermek istiyorum Kayseri yağlamamızı. Gerçekten güzel bir tarif. Bizim oranın yöresine ait değil ama yani severek yaptığımız bir tarif. Birkaç defa ben böyle lavaşı fazladan yapıp yapıp buzluğa atıyorum. Böyle hani canımız istediğinde kıymayı kavurup hemen lavaşları çıkartıyoruz. Ama şu aralar buzluğumda hiç lavaş kalmadı. O yüzden dedim biraz fazla yapayım, buzluğa da atayım. Çocukların da bazen böyle içine bir şey dürünüp yemeye iyi oluyor arkadaşlar. Bir de bizim oranın biliyorsunuz meşhur yemeklerinden bir tanesi de bulgur pilavı. O bulgur pilavını da böyle kocaman yufkanın içine sereriz biz. Yani bulgur pilavının yanına da güzel gidiyor şimdi. O yüzden Bugün biraz tonda da farklılık olabilir. Gördüğünüz gibi mikrofonumu faaliyete <laughs> geçirdim bugün. Yani kendimde böyle yenilikler deniyorum arkadaşlar. İnşallah sizlere de daha net bir şekilde ton geliyordur. Işık problemi maalesef kış olduğu için ve benim evim çok az ışık aldığı için ışık problemini hala çözemedim. Ama onlara da arayış içerisindeyim. Böyle spotlar arıyorum. Bakalım inşallah en yakın zamanda bir yerden bulabilirsem. Yani ışık problemini de böyle biraz biraz aradan çıkartmış olacağız inşallah. Gün ışığından maalesef biz burada faydalanamıyoruz. Şu anda bile dışarısı zindan gibi. Halbuki daha saat erken. Ona rağmen yani. Artık bilemiyorum. Nasıl olacak, nasıl edecek. İnşallah bu ışık problemini de en kısa zamanda çözmek istiyorum. Bir de yani artık rutine geçebilir miyiz? Ben tam o kıvamdayım yani şu anda. Tatil iyi hoş, çoluk çocuk gözünüzün önünde en benim böyle rahat ettiğim şeyler ama yani çocuklar sıkıldıkça da onları neyle eğleyeceğini şaşırıyor insan. Dışarıya bir yere gitseniz tatil her yer tıklım tıklım dolu. Bir de üstüne üstlük hastalık zamanı, daha zaten tam iyileşemediler. İnanın 2 gündür Yusuf Selim'le sabah 5'lerde uyuyoruz. Balgam geliyor, ondan sonra rahatsız oluyor, istifra ediyor. Yani inanılır gibi değil, kabus gibi geceler geçiriyoruz. Yani artık bakalım şu rutinimize bir geçseydik de çocuklar da iyileşseydi. Artık o kıvama geldik yavaş yavaş tatilin son günlerinde arkadaşlar. <laughs> Neyse buna da çok şükür. Allah kimseyi sağlıktan saatten geri koymasın. Şu aralar en çok kurduğumuz cümle yani. Şimdi ben bir hemen hamuruma bakayım. Eğer oldularsa bezelerimizi tutalım. Arkadaşlar hamurum yoğruldu, mayalanmayı bekliyor şurada arkada. Kıymamı kavuruyorum. Kıymamın içerisine soğan, kapya biber, sarımsak, baharatlarını koydum, salçasını koydum, domates suyumu koydum. Domatesim maalesef taze domatesim kalmamıştı, o yüzden konserve kullandım. Ve birazcık da su koydum. Şimdi o arkada güzelce pişiyor arkadaşlar. Ben de şimdi mutfağımın aletlerini geri yerine takayım. Bulaşık makinamı temizlemişken dedim diğerlerini de hepsini içine atayım. Onlar da içinde hem içindeki o sirkeyle falan temizlensin hem de o eşyalarında bir kireci çözülsün. Kahve makinamızı sürekli kendimiz temizliyoruz ama yine de yani böyle bazen bulaşık makinesinde de temizlendiği zaman benim için çok rahat oluyor arkadaşlar. Şöyle bunları bir hemen yerlerine takalım. Diğer malzemeleri. Bu burada. Ve bu da burada. Yani gerçekten mis gibi oldu.
Böyle arada sırada bulaşık makinem falan boş olduğu zaman akşamları çalıştırıyorum ya ben her zaman hemen <laughs> hepsini bir atıp çalıştırırım illaki. Bunlar da normal atık, yani temizlediği suyunu içerisine aldığı bardaklar. Yoksa bunun içine doluyor ve çok çabuk içerisinde böyle küf oluşabiliyor. Çünkü süt falan da biz cappuccino falan da içiyoruz ya. İçine süt geliyor, bu sefer akşama kadar o kötü bir koku yapıyor. O yüzden bu bardakları altına her zaman koyuyorum ki orası temiz kalsın diye. Evet, burası temizlenmiş oldu. Şimdi ocağıma geleyim. Ocağımın filtresini de çok soruyorsunuz arkadaşlar nasıl temizlediğimi. İçinde ayrıyeten iki tane de pet filtresi var. Onun haricinde bunlar yıkayabildiğiniz. Yani yemek yaparken içine bir şey çok çabuk sıçrıyor. O yüzden ben bunu da mutlaka yıkıyorum yani. Şöyle iki tane böyle şeyleri var. Bu normal herhalde aspiratörlerde de oluyor. Bunları içine takıyorsunuz böyle ve bunu böyle ocağınızın ortasına oturtturuyorsunuz. İçini temizlemiştim. Şimdi bunu da böyle koymuş olduk. Gelelim airfryer'a. Yani airfryer'ı biraz daha sık temizliyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi çok sık kullanıyoruz biz <laughs> airfryer'ımızı. O yüzden bunu biraz daha sık kullanıyoruz. Ve sıkça da yıkanıyor yani. Şu içini bir hemen tekrar sileyim. Üstünün rezidans deniyormuş herhalde. Şu üstündeki böyle fırınlarda da oluyor ya şu boruları. Onları da sürekli siliyorum arkadaşlar. Onları hiç unutmam. Şimdi içi bunun biraz böyle kireçli kireçli gibi olmuş. Onları bir hemen şöyle silelim. Evet. Şöyle bunlar da temizlendi. Arkadaşlar bunları da tekrar yerlerine yerleştiriyoruz. Ben hep Backpapier, yani şu fırın kağıtları oluyor ya, onlardan kullandığım için benim buraları çok sık da batmıyor. O yüzden böyle yağ sık, yağ sil yani Asperox veya Dusty, ben Dusty kullanıyorum. Ondan sıkıyorum, bulaşık makinesine koyuyorum. Bayağı da güzel temiz çıkıyor. Bunun da dışını falan temizlemiştim. Geri böyle yerine yerleştirebiliriz. Bulaşık makinem de bayağı güzel olmuş. Çamaşır makinem zaten yıkadım, temizledim. Ondan sonra tekrar bir kere çalıştırdım. Sonra da çamaşır attım yüksek devirde. Eyvah, mikrofona elim geldi.
Yani o da öyle temizlenmiş oldu. Kurutmam aynı şekilde yani şu anda bir tek fırınım kaldı arkadaşlar. Fırınıma da bugün akşam biraz ılıtacağım. İlaç sıkacağım. Ondan sonra temizleyeceğim hemen. Ben normalde gece sabaha kadar bekletiyordum o ilacı ama bir arkadaş yazmıştı. O kadar uzun bekletmemek gerekiyormuş. Fırını bozuyormuş. Yani çok böyle 2-3 saat yeterli oluyor dedi. Şimdi biraz sonra biz yemek yerken az ılıtırım. İçine ilacını döker. Bugün akşam da fırınımı temizlerim. Uzun zamandır temizlemiyorum. Dediğim gibi airfryer'a geldi geleli fırın bizde çok sık kullanılmamaya başladı. Yani o yüzden orası da öyle bir temiz kalıyor yani. Airfryer'ın bana kattığı büyük şeylerden bir tanesi. Evet. <clears throat> Şimdi hemen bulaşık makinemdeki diğer bulaşıklarımı da bir boşaltayım. Ondan sonra ortalık çok battı, çok dağıldı. Hamur çoğaldıkça çoğaldıkça yani sinir oldum. Burası da bayağı bulaşık oldu. <laughs> Hemen bu orayı kaldırayım. Yani KitchenAid'in şeyi çok, malzemeleri çok battı. Onları temizlemem lazım. Yani hemen bir de onları halledeyim. Ondan sonra inşallah bezelerimizi tutmaya başlayalım. O zamana çünkü mayalanmış olur.
Niye?
Arkadaşlar bu arada ben burada çekerken Mehmet Ali geldi. O da berberden. Sonunda saçı sakalı toplanmış.
Ben de seni çekiyorum.
Çok şükür. O niye çekiyor weiß keiner. Yani <laughs> çocuklar oturdular şimdi. Birazcık bir şeyler atıştırıyorlar. Ben de burada devam çekim yapıyorum. Arkadaşlar hamurum mayalandı. Şimdi küçük küçük bezeler yapacağım bunlardan. Ondan sonra da şuraya sacımı çıkarttım ve saçta bunları pişireceğim. Şimdi ben sadece bize yeterli kadar yapacağım. Çünkü saat geç oldu. Yani bir 5-6 beze falan yapacağım. Şaka mı yapıyorsun? Bu ne Mehmet Ali?
Burada wieder
Bu ne Mehmet Ali?
Senin şalen kırıldı ya, şale aldım sana.
Bir dakika arkadaşlar, küçük bir kat. Sizi şöyle az arkaya çektim arkadaşlar ki <laughs> ekmeklerimizi siz de görün diye. Maşallah maşallah diyoruz.
Baba bak. Anne bak.
<laughs> Evet.
Daha oturuyor.
Alabiliriz.
Gerçekten ben bu sacın bu kadar işlevsel bir şey olacağını <laughs> hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Yani baya baya iş görüyor. Durun bu kadar çıkartmışken yarın sabah da çocuklara krep yapayım. Hifa duymaz. Hifa bayılır krebe.
Ben de anne.
Sen de mi?
Evet.
Aa, içine ne koyalım?
Anne.
Elma mı?
Evet.
Geçenki yaptığımızdan mı istiyorsun?
Evet.
Yok, bu sefer elmalı yapmayalım.
Ama ben
Bu sefer siz içine reçel sürüp yiyin.
ama hayır, ben istiyorum.
<laughs> Ne istemiyorsun gene?
Anne, ben istiyorum dün.
Tamam, ondan olsun o zaman. İkinizin de gönlü olsun. Senin içinde birkaç tanesini krep hamuruna batırır batırır pankek yaparız.
Okey.
Olur mu? Süper. Yarın bakalım belki annenin size bir sürprizi olabilir. <gasps> Aman Allah'ım.
Anne, sürpriz.
Efendim? Görürsün yarın sürpriz söylenmez ki.
Neden?
Çünkü söylersem sürpriz olmaz.
Sürpriz olmaz.
Evet. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber bizimkiler öbür taraftalar. Arka taraf bayağı bir karışık şurası. Devam burada ekmekleri yapıyorum. Onu Instagram'a video çekiyordum. Onun için tekrar bir 5 tane daha küçük böyle tam profesyonel bir şekilde açılmış yufkalar yaptım arkadaşlar. Onlar orada devam pişiyor. Ben de o arada size şimdi yiyecek olduğumuzu hemen sizlerle beraber yapayım istedim. Yani şu an kamerayı o orada olduğu için çok profesyonel koyamadım ama artık kusuruma bakmayın. Şöyle arkadaşlar dörde bölüyoruz yufkamızı. Şuradaki kıyma harcımızın suyuna batırıyoruz ki kenarları da kuru kuru olmasın diye. Bunu tepsimize koyuyoruz ve üzerine, yani artık Kayseri yağlamasını bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Ben gene de söyleyeyim, belki bilmeyen bir iki kişi vardır. Şöyle kıymamızı da böyle ortasına diziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yani bu şimdi gerçekten çok lezzetli bir şey oluyor arkadaşlar. Biz aslında yani bu aslında iftar için olacaktı ama biliyorsunuz demin bayağı düşünülmemiş şeyler oldu. O yüzden yetişmedi arkadaşlar. Yani o yüzden biraz acele ediyorum yani böyle tam istediğim gibi olmadı. Tekrar yaptım arka tarafta. Şimdi arka taraftaki ekmekçiklerime de bir bakayım.
Porsche. Porsche. Dikkat et.
Bunlar da üstünü şöyle kapatalım. Burası burada devam ola dursun. Ben de o arada burayı halledeyim. Bir de arkadaşlar komiği ne biliyor musunuz? Biz geçen gün Mehmet Ali ile çarşıya gitmiştik ya Hifa Cami'deyken. O gün biz gittik ve bir tane telefona aslında anlaştık. Ama ben o anda dedim ki bana hafızası çok yüksek bir şeye gerek yok. Yani daha doğrusu oradaki çalışanlar beni biraz yanılttılar. Dediler ki ya işte o kadar çok video bile çeksen dolmuyor falan. Benim zaten bu telefonumun sorunu da hafıza problemi. Sürekli işte içi doldu diyor. Çocukların videolarını silmem gerekiyor. Eve geldik, Mehmet Ali dedi ki yok ya dedi, ben iptal edeceğim dedi. O oğlanların tavırı hiç hoşuma gitmedi falan. Ve oğlanlara sürekli şey yapıyor, suç buluyor. Meğerse niyeti sonradan pişman olmuş, başka bir tane almakmış. Ben de diyorum ya ama benim işim için bu lazım falan. Ben bütün hayatımı telefonla idare ediyorum. Bir türlü Mehmet Ali'yi ikna edemedim.
Kırmızı kurban.
Biraz da trip atıyordum yani, şimdi yalan yok.
Kırmızı, kırmızı.
Hesabı almıyorsun beni diye. Tabii ben ne bileyim Mehmet Ali'nin böyle şeyler peşinde olduğunu. Evet. Son katımızı da yağlıyoruz. Şu anda mikrofondan konuştuğum için arka taraftaki sesleri duyup duymadığınızdan çok emin değilim bu arada. O yüzden şöyle arkadaşlar hemen kesiyoruz. Şöyle
Kırmızı, kurban lazım. Sarı, yeşil.
hemen yoğurdumuzu da dökelim üzerine.
Dur bakalım.
Şöyle sarımsaklı yoğurt yaptım arkadaşlar. Şöyle ortasına koyalım. Ve Kayseri yağlamamız hazır. <laughs> Hemen şöyle bir tane doluyoruz. Durun bakayım dolayabilecek miyim? MasterChef'tekiler gibi. <laughs> Şöyle. Vay vay vay. <laughs> Evet ve doladık arkadaşlar. Kayseri yağlamamız böyle oldu.
Evet. Şimdi hemen arka taraftakileri de pişireyim, ondan sonra görüşelim tekrar. Arkadaşlar biraz önce Mehmet Ali ile diğer bütün lavaşları da yaptık. Lavaşlar da bitti. Şimdi soğumayı bekliyorlar. Ondan sonra onları kaldıracağım. Mutfak toparlayacağım. Yani çoğunu kaldırdım ama bir iki işte sacım falan ortada, onları kaldırmam gerekiyor. Ama sizlere de dedim şöyle bir hemen kapanış yapayım. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Şurada 2000'e o kadar az kişi kaldı ki yani böyle heyecandan gerçekten bazen duramıyorum yani bir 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 takipçi sayısı arttıkça. Yani çok çok mutlu oluyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Beğenen, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Bu akşamlık da bizden bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.